Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam çünkü yine soru çözüyoruz ve sıvı basıncı.
Güzel. Aynen, katı basıncından bahsettik. Sorularımızı çözdük. Şimdi sıvılarda acaba basınç nasıl oluyormuş? Buna tekrar bir bakıyoruz.
Hocam arkadaşlara yine tavsiyemizi veriyoruz. Bizden önce videoyu durdurup çözmeniz sizin faydanızadır arkadaşlar. Bizlerle de kaç soru kaç yanlış yaptığınızı paylaşırsanız seviniriz.
Aynen. Hatta şey diyebilirsiniz. Ben sizden önce zaten soru bankasında bu soruları görmüştüm.
Çözmüştüm
Bu kitabı zaten kullanıyorum ya da aa beğendim artık alayım. Hani geç kalmışım almakta falan yorumlara yazabilirsiniz.
diyenleri bekliyoruz.
Bekliyoruz.
O zaman sizdeyiz hocam.
Hadi bakalım. Evet, ne yaptık? L isimli bir arkadaşla takıldık, böyle kaplar yaptık. Şimdi bize diyor ki X ve Y sıvıları özdeş bölmelerden oluşan kaplara belli miktarlarda dolduruldu. Kaçar kare olduğuna falan bakacağız. Şekle bakmak, incelemek soruyu çözerken bizim için önemli gençler, göz ardı etmeyelim. Bazen küçük ipuçlarını yakalayabiliriz. Kaplarda bulunan sıvılarla ilgili de yorumlar yapacağız.
Sudur.
Su mudur acaba? Şimdi bize diyor ki hangi ifade doğrudur bir bakalım. Şimdi ne görüyorum öncelikle? Ben sıvı basıncı ilgili şunu hatırlıyordum.
Nedir hocam?
Yükseklik benim için önemliydi.
Kesinlikle
Genişlik ya da kabın tabanı beni hiç bağlamazdı. Şekilden bağımsızdım.
ilgilendirmiyor muydu hocam?
İlgilendirmiyordu. Yani 3A'ymış taban, 1A'ymış falan bakmıyordum. Bir de sıvımın çeşidine, cinsine yani sıvımın yoğunluğuna bakıyordum. Yükseklik ve yoğunluk bizim için önemliydi.
Önemli.
Şimdi X kabında kaç birim yüksekliğim var?
3 birim hocam.
Şöyle bakarsam 3 birimlik 3A kadar yüksekliğim var.
2A.
Y'ye baktığımda da 2 birimlik 2A kadar yüksekliğim var. Şimdi burada belki bu bize lazım olur. Şöyle göreyim, gözümün önünde olsun. Küçük notlar almak bizim için kurtarıcı olur. Bunlar taktiktir gençler. X ve Y sıvılarının yoğunlukları eşitse dedim, cümleyi şuradan böldüm. Yoğunluklar eşitse sadece yükseklik beni bağlar. X sıvısının bulunduğu kaptaki basınç daha fazladır. Birer birim yoğunluk olduğunu varsayarsam, dediğin gibi su ise eğer bu 1 çarpı 3 ile 1 çarpı 2 ne olacaktır? Tabii ki X'inki daha fazla olacaktır. İlk cümlem doğrudur.
Doğru.
X ve Y sıvılarının kap tabanlarındaki sıvı basınçları eşitse 3 çarpı bir şey 2 çarpı bir şeye eşit. O zaman ne oldu?
Y daha yoğun.
Y biraz daha yoğun olmalı ki çarpımlar eşit olsun. Atıyorum 6'da eşitlensinler. X'tekini 2 ile Y'dekini 3 ile çarpmam gerekir gibi düşünebilirim.
3'te.
Minik sayılar bize avantaj sağlar. X ve Y sıvılarının yoğunlukları eşitse, yine oraya kadar geldim. Y sıvısının bulunduğu kaptaki sıvı basıncı daha fazladır. Yoğunluklar eşitse sıvı basıncı fazladır.
Aynı olması lazım hocam. Yok hatta
Acaba sıvı basıncı daha fazla olabilir mi?
değil.
Daha az yükseklik var. Ne oldu? Ters oldu.
Tam tersi.
X'teki daha fazla olmalı çünkü daha yüksek. X ve Y sıvılarının kap tabanlarındaki sıvı basınçları eşitse, yine çarpımlar yani sonuçlar eşitse X daha yoğundur. Ne oldu? Yine olmadı. Çünkü 3 ve 2 gibi düşünmüştük az önce eşitlik için. 3 çarpı 3 olmadı. Büyük bir sayı olmaması gerekiyor. O zaman cevabımız 1 ve 2 yani A seçeneği oldu.
Adana'ydı.
Turgut'un böyle bir açık hava ihtiyacı varmış. Demiş ki ben bir çıkayım bahçeyi sulayayım.
Turgut'un bahçesi var hocam.
Aynen, ne şanslı. Böyle bahçeli evde olanlar, bahçesi olan yerlerde yaşayanlar, sizi kıskanıyoruz.
Ve bahçeyi sulayanlar hocam.
Evet, yorumlarda bizimle paylaşın. Siz böyle dört duvar arasında yaşıyorsunuz ama biz bahçede yaşıyoruz. Ne kadar zenginiz, ne kadar avantajlıyız diye yorumlarınızı bekliyoruz. Turgut bahçeyi sulamak için bir depo yapmış. Bak, deponun belli bir yüksekliği var. Ben burada sanki böyle bileşik kaplardan falan bahsedeceğim. Yerden belli bir yüksekliğimiz var. Buna da H1 demişiz. Sonra hortumu almışız, takmışız. Tabi Turgut'un da kendi yüksekliği var. Buna da ne demişiz? H2 demişiz. Ne yaptık? Şimdi Turgut bahçeyi sulayacak. Ne yapacak? Suyu gönderecek. Belli bir yükseklikte bir kabın varsa ne olacak? Su tekrar aynı yüksekliğe kadar çıkmak isteyecek. Yukarı çıkmayacağı için de ileriye doğru fışkıracak. Tamam, bunu birazcık böyle kafamda canlandırdım. Şimdi bana diyor ki hortumun ucunu sıktı. Bahçenin kendisine uzak olan bölümünü sulamaya çalıştı ama tam dibine kadar su ulaşmadı. Tamam. Yükseklik, bir numaralı yükseklik, yani deponun yüksekliği artarsa ne olur?
O zaman daha ileriye gider hocam.
Su birazcık daha ileriye gidebilir, etki biraz daha artar. O zaman şu mantıklı bir cümle olabilir. 2 numaralı yükseklik arttırılmalı.
Hocam Turgut'un boyunu uzatamayız.
Turgut bir taburenin üstüne çıksın. Parmak ucuna çıksın. Yani şurada bir itme gücü oluşacak ki suyun fışkırmasını etkilesin.
Fayda etmez hocam.
Turgut'un boyuyla bir işimiz yok.
Yok.
Turgut benim gibi kısa boyluysa hiç şansı yok. Daha kalın bir hortum kullansa da şu aradaki bağlantı beni çok da etkilemeyecek.
Bir şey fark etmez hocam.
Ne olacak?
Hocam daha kısa değil ama daha dar bir hortum kullansa faydası olur mu?
İşler... Şöyle sıkıyorum aslında, oradaki basıncı arttırmaya çalışıyorum.
Evet.
Etkileyebilir ama daha kalın bir hortum kullandığında işler sarpa saracaktır.
Evet.
Ama asıl püf noktam nedir?
Yükseklik.
Çıkabileceğim maksimum noktadır. O zaman cevabım yalnız 1 olarak karşıma çıkacaktır. Böyle ucubik yan yatmış G'ye benzeyen bir harfimiz var, kabımız var.
Evet hocam ters yapmış.
Canı sıkılmış bir arkadaş buna bir tekme atmış, demiş ki ben bu soruyu çözmem. Bu soruyu döver ve geçerim. Şimdi sıvı basıncının derinlik ve yoğunlukla ilgili olduğunu biliyorduk.
Biliyoruz.
Bununla doğru orantılıydı. Bilgimizi aldık, yine cebimize attık. Tamamen suyla doldurulmuş kabımızın bazı bölümlerine harfler yazdık ve dedik ki acaba kap içinde belirtilen noktalardaki sıvı basınçları için hangi yorumu yapabiliriz? A ile başlayalım. L ve T noktalarındaki sıvı basıncı yoktur. Böyle bir basınç meydana gelmez.
Yoktur. Olur mu hocam?
Bakayım. L noktası şurada, hemen bakıyorum. T noktası da şurada, hemen bakıyorum. Şimdi yani şöyle üstte sınırda gibi gözüküyor ama sonuçta onların da üzerinde bir miktar su var mı? Her ikisinin de üzerinde su olduğuna göre ne diyeceğim? Onları böyle aşağı doğru ittiren bir basınç vardır. O yüzden ilk cümlem maalesef tutmadı demektir. K ve Y noktalarında oluşan sıvı basınçları eşittir. Şimdi aynı sıvı olduğuna göre seviyeleri eşit mi diye bakıyorum.
Seviyede değiller hocam.
K nerede? Şurada bir yerde.
Ondan sonra diyorum ki Y nerede? Biraz daha aşağıda.
Daha aşağıda hocam.
Şu seviye farkı ne yaptı? İşleri birazcık karıştırdı. Bu cümle gitti. X, Y, Z noktalarında oluşan sıvı basınçları eşittir. Bakayım X nerede?
Bakalım hocam. Hepsi eşit seviyede hocam.
Şurada. Y nerede? Burada. Z burada. Aa, aynı hizadalar. O zaman ne oldu? Galiba bu cümle doğru oldu. Ben tabii yanlış yere işareti koydum gençler. Siz onun doğrusunu anladınız. Hemen düzelttim. Çaktırmıyoruz. A noktasındaki basınç B noktasındaki basınçtan büyüktür. İkisi de kabın en altında.
Hocam aynı seviyedeler.
O zaman ne oldu? Bu cümlemizde yanlış oldu. İkisi de en dipteyse üzerlerindeki su miktarı eşittir çünkü. Bu da gitti. O zaman C'yi doğru cevap olarak işaretlemiş olduk. Ne yapıyorum?
Hocam fil var, fare var.
Fil var, fare var. Evet, bir fili bir fareyle dengeleyebilir miyiz? Neden olmasın?
Hocam dengelemişler gibi duruyor.
Bilim şöyle güzel bir şey işte bak, bir fareyle bir fili dengeliyoruz. Biz bunu ne yapıyoruz? Su cenderesi mantığını bir arabayı mesela o hidrolik sistemle falan basit bir pompa yardımıyla yükseltmek için kullanabiliyoruz. Ben bir arabayı kaldırırım diyorsam gerçeklik payı var mıdır? İşte bilim böyle güzel bir şey. Sadece kas gücü değil, bazen hayat kurtaran zekada gerekiyor.
Kesinlikle hocam, zeka.
Su cenderesi içi sıvı dolu bir kabın farklı borularından, farklı kollarından, farklı yarıçaplarda ayarlanmış bir düzenek. Su cenderesiyle küçük bir kuvvet büyük bir kuvvetle ne yapıyor?
Dengelenebiliyor.
Dönüştürülüyor ve dengelenebiliyor. Böylece çok ağır bir cismi kaldırabiliyoruz. Püf noktam ne? Küçük bir kesit alanım var. Farenin uyguladığı küçük kuvvet, büyük kesit alanlı filin uyguladığı yüzeyde dengeyi bulabiliyor. Düzenekte su cenderesinde fare ile fil dengelendi. Fil üzerine ağırlığı filden daha az olan bir insan oturdu. Ne yaptım? File yardımcı olmak adına şuraya birini ekledim.
Hocam zaten ağırlığı filden fazlaysa sıkıntı.
Ayıp olur. Değil mi? Yani yavru filse ve böyle bayağı sumocu bir arkadaş varsa belki kurtarır mı?
Belki bir ihtimal.
Şimdi bize diyor ki püf noktası şu. Tam fil kadar değil, yani tam iki katına çıkmıyor aslında buradan uygulanan kuvvet, buradaki ağırlık. O yüzden filden daha az olan diye bir şey söylemiş galiba. Dedim ki bu durumda ben dengeyi sağlamak istiyorum. Acaba tek başına hangisini uygularsam yeterli olur? Bakalım. Farenin bulunduğu bölüme özdeş bir fare daha eklerim. Şimdi bir fil bir fareye eşitti ilk durumda. Yani bir farenin uyguladığı kuvvet bir file eşit midir? İşte böyle bir şey oldu. Şimdi eğer diğer tarafa iki fare koyarsam ne olur?
Öbür tarafa da iki fil koymak lazım hocam.
İki fil koymam lazımdı ama elimde iki fil yok. Bir fil artı bir de insan var.
Bir de insan var hocam.
Ne oldu? Bu sefer bu birazcık daha küçük oldu. İki fare şundan biraz daha büyük oldu. O zaman ne oldu? Bu taraf aşağı indi. Bu piston biraz daha yukarı çıktı. Dengeyi sağlayamadık. O zaman bu cümle tutmadı.
Yanlış hocam.
Farenin bulunduğu pistonun yüzey alanını küçültürsem ne olur?
Bu olabilir hocam.
Fare daha da büyük bir kuvvet uygulamış gibi olur yüzey küçüldüğü için. Daha büyük bir basınç yaptığı için fili biraz daha yükseltebilir. Bir insan eklediğimizde sanki dengeleyebiliriz gibi görüyoruz. Filin bulunduğu pistonun yüzeyi büyütülebilir mi? Aynı mantık ne oldu?
Bu da olur hocam.
Buradaki etki biraz daha geniş bir yüzeye yayıldı. Böylece bu da mantıklı bir cümle oldu.
Azaldı etkisi.
O zaman cevabımız da C seçeneği oldu. Yeni bir kabım var. Özdeş bölmeli bir kabı aldım. Belli bir yüksekliğe kadar suyla doldurdum. Dedim ki 2 birimlik 2H yükseklik iki tarafta da var. Dikkat ettim. Güzel. Bana diyor ki kabı X yüzeyi yere gelecek şekilde yan yatır. Niye? Çünkü eğleniyoruz.
Neden olmasın?
O zaman ben bu şekli X yüzeyi yani şu tarafı yan olacak şekilde yatırırsam şeklim neye benzer?
Few minutes later.
Evet, ne yaptım? Tuttum, çevirdim ve X yüzeyinin üzerine getirdim gençler. Şimdi yüksekliğim 2H'tı. Şimdi kaç oldu?
Kaç oldu hocam?
Aa, yine 2 birim. O zaman yüksekliğim değişmedi.
Yine 2.
Yine aynı sıvıdan bahsediyorsam, sudan bahsediyorsam yoğunluğum da değişmedi.
Hocam sudan sebepler.
Sudan sorular böyle çözmeyelim, sulu sulu şakalar <laughs> yapmayalım. Bu kadar ciddi soru çözerken bunu size yapmak istemezdim, üzgünüm.
Evet hocam.
Şimdi bana diyor ki kabın yere yaptığı basınç ve suyun kap tabanına yaptığı basınç. 1. Öncelikle tabanım değişti mi?
Değişti.
Kabın yere yaptığı basınç, yani burada ben katı basıncından bahsediyorum. 2 birim temas ederken şimdi ne oldu? 3 birim temas etti.
3 birim.
Başlangıçta 2A tabanım vardı. Artık 3A tabanım var.
3A.
Katılarda taban büyürse basınç
Artar. Azalırdı hocam.
daha geniş bir yüzey. Hani şey böyle kalemin ucu ya da topuklu ayakkabı, normal ayakkabı falan demiştik. O yüzden ne oldu?
Basınç azalıyor.
Basıncımız azaldı. Katı basıncından, yani kabın yere yaptığı basınçtan bahsediyorsak. O zaman şöyle bakıyorum, B seçeneğini eleyebilirim. Suyun kap tabanına yaptığı basınç yoğunluk ve yükseklikle orantılıydı. Yoğunluk su, hala su.
Hocam bu değişmez.
Yükseklik de değişmediğine göre değişmez.
Aynı.
Bu durumda cevap C seçeneği olarak karşımıza çıkabilir. Evet, ne yaptık? Yine güzel bir deney tasarladık. Yine yeni nesil bir soruyla karşılaştık. Ne yapıyoruz? Temel bilgileri alıp başka türlü uyarlayıp bir de bunu kullanıyoruz. Soru uzun, karmaşık gibi gözüküyor ama en temel bilgilerimizle çözebileceğimizden de eminiz tabii ki. Ben size güveniyorum. Siz de kendinize güveniyorsanız sıkıntı kalmıyor.
Hocam ben de size güveniyorum.
Süper. Ben en çok sana güveniyorum Recep. Soruyu Recep çözüyor. Ben oturup dinleniyorum gençler. Şimdi farklı yüksekliklerde X, Y, Z sıvıları bulunan kapların tabanlarındaki sıvı basınçları eşittir. Birinci adım. Sana şunu sormak istiyorum. Sıvının basıncını neler etkilerdi hatırlıyor muyuz?
Yükseklik hocam ve yoğunluk.
Yükseklik ve yoğunluk. O zaman kapların tabanlarındaki şu S harfleriyle bir işimiz yok.
Bizi ilgilendirmiyor hocam.
O zaman ne yapıyoruz? Hemen şunları alıyoruz. Hiç kafamızı karıştırmasın diye şöyle bir yok ediyoruz. Hemen kapatıyoruz. Diyoruz ki bir dakika, siz kafamızı karıştırmayın. Sonra diyoruz ki X isimli arkadaşın yüksekliği kaç birim?
2.
2. Y'ninki 1 birim, Z'ninki 3 birim. Ama bu arkadaşlar ne yapmış? Eşit Basınç uygulamış. Demek ki hani bir şeyle çarpılıp eşit sayıya ulaşmış. Ne yaptık? 1, 2, 3. 6'da buluşturalım mı? O zaman 3H dediğimde ben bu arkadaşa 2 birimlik yoğunluk verebilirim.
Buluşturalım hocam.
Eğer 1 dersem ne oldu? Buna 6 birimlik yoğunluk verebilirim. 6D yani 6 birimlik yoğunluk verdim. Burada da ne oldu? 2H 6'ya gitmek için 3 birimlik bir yoğunluk verdim.
3.
Şimdi bu bilgiler bize lazım çünkü yepyeni bir deney tasarlıyoruz. Bize diyor ki özdeş düzenekler, aynı özellikteki düzenekleri aldık. X, Y, Z sıvılarını kullanıp suda şöyle bir sistem oluşturduk. O suyun yüksekliğine bakacağız basınçla ilgili. Şimdi bize diyor ki yükseklikleri aynı olacak şekilde kaplara sıvıları doldurduk. Uç kısımlarına özdeş huniler ve esnek zarların bulunduğu düzenekleri koyduk. Sıvıların içinde o hunileri aynı derinliğe kadar batırdık. Bu durumda özdeş olan U borularında su yüksekliklerinin ne olduğunu inceliyoruz. Ne dedik? Şimdi aynı derinlikteler ama yoğunlukları farklı. O zaman uygulayacakları basınç, yani suyu U borusunda itme miktarları farklı olacak.
Evet hocam.
Şimdi X'in neydi yoğunluğu? 3 birimdi. O zaman 3 birimlik bir itme kuvveti uygulayacak.
3 birimdi.
Y'ninki 6 birim, o zaman 6 birimlik itme kuvveti uygulayacak. Z'ninki de 2 birim olduğuna göre 2 birimlik itme kuvveti uygulayacak. Harfleri sıralarsak en büyük kim? Y oldu ya da 2 numaralı kol oldu diyebilirim.
Y hocam.
En büyük 2 olmalı. Seçenekler sanki karşıma çıkıyor gibi ama emin olmak için devam ediyorum.
Ceyhan hocam.
Sonra 3, sonra 2 ve kesinlikle artık C'nin doğru olduğunu görüyorum. Sıvılar içinde bulundukları kabın temas ettikleri yüzeylerine yoğunlukları ve yükseklikleriyle doğru orantılı olarak basınç uygular. Şimdi bu cümle diye okuduğumuz zaman kafa karıştırıyor. Ben bu cümleyi bölerim ki daha kolay, daha böyle anlaşılır olsun.
Karıştı hocam.
Sıvılar içinde bulundukları kabın temas ettikleri tüm yüzeylerine yoğunlukları ve yükseklikleri ile orantılı olarak basınç uygular. Bir kere sıvılar her yüzeye basınç uygulayacak. Güzel. Ayrıca beni ne ilgilendirecek? Yükseklik ve yoğunluk. Evet, bak şimdi cümle daha kolay oldu. Aşağıda özdeş kaplarım var. Aynı yükseklikte ama farklı cins sıvılarla doldurdum. Bak yine püf noktam burada. Aynı yükseklik ama farklı cins sıvılarım var. Yani yoğunluklar farklı. Bu da güzel. Bana diyor ki X sıvısının yoğunluğu Y'nin 2 katıdır. Ben bunları birim verebilirim. D harfini yoğunluk için kullanıyorduk biliyoruz gençler. O yüzden X'in yoğunluğu ne dedim ben? 2D birim alayım ya da 2 birim alayım. Buna da 1D verebilirim ya da 1 yazabilirim. Nasıl rahat ediyorsanız, illa harflerle uğraşmayı sevmiyorum diyorsanız orantılama yaptığımız sürece istediğimiz sayıları verebiliyoruz. Bana diyor ki kap tabanlarının sıvı basınçlarını eşitlemek istiyoruz. Tabanlardaki basınç, yani yükseklik ve yoğunlukla orantılı olan kısma bakmam lazım.
Şimdi Y sıvısının hacmini iki katına çıkartırsam, hacmi iki katına çıkartırsam yükseklik tam iki katına çıkar mı?
Faydası olmaz hocam. Çıkar. Ha çıkar.
Tam 4H'a çıkar mı hacmi iki katına çıkarsa? Kabın şekline dikkat et.
Çıkar.
Düz bir kap olsaydı, yani şöyle bir kabım olsaydı tam bir birim, tam iki birime çıkabilirdi.
Ha çıkmaz hocam. Şimdi biraz daha az olacak.
Ama şimdi benim kabım şöyle bir şekil olduğu için şunun kadar doldurursam tam ikiye değil de biraz daha aşağısına çıkacak. O yüzden ne oldu? Tam işe yaramadı, birazcık daha aşağıda kaldı. Ama ben tam iki kat istiyorum, salladım. X sıvısı yüksekliğinin yarısına kadar boşaltılmalı.
Bu olur hocam.
2 birimlik yüksekliği 1 birim yaparsam ne olur? Bu sefer çarpımlarım eşit hale gelir. Yani bu mantıklı olabilir. Y sıvısının bulunduğu kap tamamen Y sıvısıyla doldurulursa tam sınıra geldim. Yüksekliğim ne oldu? 4 birim oldu. Bu durumda çarpım sonucum 2 çarpı 2'den 4'e eşit oldu. Böylece cevabım da 2 ve 3 oldu.
2 ve 3'müş.
Evet, ne yaptık?
Evet hocam.
Balataları yaktık diye kötü bir şey söylemek istemiyorum. <laughs> Yorulduk, ne yapalım? Evet.
Evet hocam.
Ne yaptık? Dedik ki arabaya bakıyoruz aslında, bakınız bu sorular gerçek hayatta nerede karşımıza çıkıyor?
Böyle bir şeymiş hocam.
İşte burada. Karşılığı da buradaymış. Şimdi hidrolik fren sistemi Pascal prensibinin kullanıldığı mekanizmalardan bir tanesidir. Fren pedalına kuvvet uygularım, bir basınç uygularım. Kapalı kapta bulunan sıvıya iletilir. Hidrolik sıvısı diyoruz buna. Hidrolik yağı falan da derler.
Denir hocam.
Aynen, oluşan kuvvet fren balatasının diske sürtünmesini sağlıyor ve böylece ne yapıyor? Sıkıştırıyor, durdurmuş oluyoruz. Bu yoksa ne yapıyor? Böyle kampana fren kullanılıyor. Disk fren değil de bu sefer teknik bilgiye geçtik. Bisikletlerimizdeki o lastiği sıkıştıran plastik parçalar gibi düşünebiliriz ama burada sistem çok daha iyi.
Ha evet hocam.
Ne oluyor? Hareketi sağlamak için bir sıvıdan yardım alıyoruz. Küçük bir kuvvet uygulasak da basınç güzelce iletildiği için, aynen iletildiği için ne oluyor? Sıkıştırma gücümüz artmış, verimli hale gelmiş oluyor.
Artıyor.
Şimdi çalışma mekanizması verilen fren sistemine baktık. Pedala uygulanan kuvvet değişmeden fren balatasına iletilir. Burada dikkat etmem gereken bir şey var. Kuvvet değişmeden iletilir mi?
Basınç değişmeden ileri.
Basınç iletilir. O zaman bu gitti. Sıvıların basıncı aynen iletmesi güzel. Sistemin çalışmasında etkilidir oldu.
Budur hocam.
Bu mekanizmayla büyük kuvvet gerektiren işler küçük kuvvetlerle yapılabilir.
Kesinlikle hocam. Kocaman arabayı durduruyor.
Düşünsene ben gidip arabanın böyle tekerleğine sarılıp tutmaya falan çalışıyorum veya işte frene basıyorum.
Evet hocam.
Tabii yani böyle fantastik hayaller kuruyorum çok soru çözdüğüm için gençler. Ne yaptım? Cevabımı da C olarak işaretledim ve sonraki soruya geçtim.
Bulduk. Süper.
Evet, bana diyor ki katı maddeler ağırlıkları nedeniyle temas ettikleri yüzeylere basınç uygular. Basıncın büyüklüğü uygulanan kuvvetle doğru orantılıdır, yüzey alanıyla ters orantılıdır. Hatırladım. Sıvılar bulundukları kaba basınç uygular. Sıvıların uyguladığı basınç sıvının yoğunluk ve derinliğiyle doğru orantılıdır. Güzel bilgilerimizi aldık, hatırladık. Bak ne güzel, bir sorunun içindeki bilgi Başka bir sorunun cevabı olabilir.
Olabiliyor.
Yaşasın fen dersi. Boş ağırlıkları eşit olan K, L, M kapları var. Belirtilen yüksekliklerde suyla dolduruldu. Yani kabın ağırlığını ihmal ediyorsun da diyebilir soruda bize. Sonra diyor ki kabın acaba zemine uyguladıkları basınca bak, kap tabanlarındaki su basıncına bak. Yani katı ve sıvı basıncına bir bak. Acaba ne oldu, nasıl bir değişiklik oldu? Ben diyorum ki şimdi önce M ile başlayayım çünkü düz. Düz insanları <laughs> seviyoruz. Düz kaplarda soru çözmek daha kolay. Ne yaptım? Bir birimlik yüksekliğim var. Bir H yüksekliğim var. M isimli kaptan bahsediyorum. O zaman ne yaptım? Şimdi M'nin yanına geçtim. Böyle ters gidiyorum. Yine aynı taban genişliğini aldım. Bu sefer ne yaptım? Kabımı birazcık daha dar kullandım. Yüksekliğim aynı. L isimli sıvıyı doldurdum. Yine aynı yükseklikte olduğumu da gördüm. Ama bu bana yetmedi. Dedim ki bir de K var. Yine aynı taban aldım. Yine S kadar genişlikte ama bu sefer ne oldu?
Daha geniş hocam.
Daha geniş oldu. Şimdi şuna bakıyorum. Yine aynı yüksekliği kullanacağım. Ama bu sefer daha geniş bir yüzeyim olacak. K'yi böyle aldım. Şimdi ilk duruma bakarsam M zaten dümdüz. Eğer M'yi şuraya yerleştirseydim şöyle olacaktı. Şimdi ne oldu? L birazcık daha küçük mü? Yani içinde biraz daha az sıvı, daha az su var mı?
Kesinlikle hocam.
Güzel.
Daha az.
M'ye göre biraz daha az su var diyebilirim içinde. K'ye baktığımda tabanım aynı.
Çok su var hocam.
Şöyle olmalı. Biraz daha çok su var. Acaba az ya da çok su olması neyi etkileyecek?
Basıncı.
Sanki ağırlığı etkileyecek, böylece katı basıncını etkileyecek. Süpersin. O zaman dedim ki kabın ağırlığı değişirse zemine uygulayacakları basınç yani katı basıncı da değişir. Daha azsa L biraz daha küçük olmalı, M ortanca olmalı ve K çok daha fazla suyla daha büyük olmalı. Ben sıralarken özellikle küçükten büyüğe dizdim. Çünkü bazen böyle hatalar yapabiliyoruz. Yani hızlıca böyle az mı çok mu diye aradaki küçüktür büyüktür işaretine bakmadan çat diye seçeneği işaretliyoruz. Aman dikkat, seçeneklerde büyükten küçüğe verildiyse biz KML olarak bakmalıyız.
Bol hocam ben.
Güzel. Tabii ki su basıncını da incelemem lazım. Şunu biliyorum. Bir yükseklik, bir yükseklik, bir yükseklik. Hepsinde su var. Yoğunluklar da eşit. Yoğunluklar ve yükseklikler eşitse sıvı basınçları aynen öyle sabit ya da eşit diyebilirim.
Değişmiyor.
Bu durumda ne oldu? Gerçekten de cevabım Bolu olarak karşıma çıktı.
Evet hocam, son sorumuz geldi.
Evet, yüzmeyi sevenler parmak kaldırsın. Yüzmeyi, dalmayı deneyenler çok da keyifli bir şeydir. Tavsiye ediyoruz. Çok güzel stres atar, gerçek dünyadan uzaklaşır, başka bir aleme dalarsınız gençler.
Dalarız.
Ama dikkat etmemiz gereken bazı kavramlar var. Mesela vurgun. Vurgun kısa sürede yüksek basınçlı bir bölgeden alçak basınçlı bölgeye geçmeyle vücutta gaz kabarcıklarının oluşması sonucunda ortaya çıkıyor. Sonra diyor ki özellikle dalgıçlar ya da Pilotlar, hatta su altında inşaat yapan işçiler gibi basınç değişiminin etkisinde kalanlarda ciddi problemler ortaya çıkabilir. Eskiden sünger avlamak için falan da böyle serbest dalış yapıyorlarmış.
Evet hocam.
Onlar da ciddi şekilde vurgun yiyebiliyorlarmış gençler. Böyle genel kültür bilgisini de aldık. 30 metrenin altına dalan dalgıçların vurgun yememeleri için su üzerine çıkarken hızlıca çıkış değil, belli noktalarda bekleme, kademeli çıkış yapmaları gerekir ki vücutlarındaki o gaz dengesi, basınç dengelensin. Böylece birdenbire serbest kalan gaz damarlarını falan patlatıp böyle bir sıkıntı yaşatıp vurgun yaşamalarına sebep olmasın.
Yaşatmasın.
Çok yüksekten aşağı inerken de buna benzer bir şey hissedilebiliyor. Şimdi biz bunu günlük hayatta şunu düşünebiliriz. Böyle kulaklarımızda bir tuhaflık olur ya bazen aşağı yukarı indiğimizde.
Olur hocam.
Dalarken de dalgıçlar bu arada kulak zarları patlamasın diye dengeleme yaparlar. Bayağı dalış muhabbetine girdik, soruyu bıraktık. Şimdi bize diyor ki bu vurgunu engellemek için acaba neler yaptığımızı öğrendik ama neden vurgun oluyor bilimsel olarak yorumlayabilir miyiz? Vurgun yeme olayında ana etken ne olabilir?
Hocam derinlik olabilir mesela.
Sıvının derinlik olabilir, süpersin. Bir kere kesinlikle derinlik olmalı. Peki suyun, sıvının yoğunluğu daha doğrusu.
Sıvı yoğunluğu demiş hocam. Hocam su aynı su.
Su aynı su. Aslında böyle kandırmalı bir şey söylemeye çalışmıştım ama sen zaten hemen algıladın. Ne dedim? Sıvı yoğunluğu hep aynı su olduğuna göre, farklı bir şeye gitmediğimize göre, önce sudaydım sonra yağa daldım, işte sonra başka bir sıvıya gittim falan demediğime göre yoğunluk değişmiyor. Sıcaklıkla çok
Hocam sıcaklıkla alakamız yok ama hani böyle şey olur ya hocam.
yani
Genleşme falan var ya hocam.
ama şimdi doğrudan vurgunla ilgili böyle bilgiler aldık falan, hani gaz basıncı oldu, işte suyun bize uyguladığı basınç değişti falan, o sıvı basıncına bakıyorum.
Doğrudan yok.
Sıcaklıkla doğrudan bir alakam olmadığını görüyorum.
Hiç yok.
O zaman beni ilgilendiren kısım aslında B seçeneğidir diyorum. Aa ne güzel, bak bu balık oldu. Buyurunuz efendim. Seçenek de böyle kalsın.
Hocam süper, bitirdik mi?
Bitti. Umarım doğrularımız da çoktur.
Evet arkadaşlar, bu arada bu soruları yine bizim kitabımızdan çözmüştük. Daha fazlası için kitaplarımıza bakabilirsiniz.
Güzel.
Ve de arkadaşlar bu videoyu yine de bizim kanalımızı hala bilmeyen arkadaşlarınız varsa onlarla da paylaşmanızı çok isteriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Görüşürüz.